Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü.
Aleykümselam.
Evet, ne olmuştu? Artık rüyanın tevili yapılmıştı ve temize çıkmadan, çıkarılmadan dışarı çıkmayı reddetmişti Hazreti Yusuf.
Hı hı.
Sonra ne oldu?
İşte Hazreti Yusuf nefsinin emmare olduğunu, nefsini çık- temize çıkartmaya çalışmadığını, hainlerin e, tuzaklarının boşa çıkacağını göstermek istediğini söyledi. Ve kral ellinci ayette kral onu çağırmıştı ki onu bana getirin diye.
Hı hı.
Şimdi elli dördüncü ayette onu bana getirin dedi.
Hı hı.
Yeniden bir çağrıda bulundu kral.
Müşavir yapmak istedi.
Evet, müşa evet, evet.
Kendime has müşavir yapayım dedi.
Kendime dost edineyim ve onunla konuşunca bundan böyle, yani onunla dediği Yusuf'la kral konuşunca bundan böyle yanımızda kendisine güven duyulan biri ol- olacak dedi ve yüksek bir yerin olacak dedi Hazreti Yusuf'a. Şimdi kral ne yaptı? Ee, Yusuf'u azat edecekti köle olarak, e, lütfedecekti ama şimdi kendine dost edinecek bir noktaya getirdi.
Sadece. Hı.
Yani ne oldu? Bir anda Hazreti Yusuf e, kralın en yakınında dostu olarak, güvendiği kişi olarak olacak ve ona evet, evet ve Hazreti Yusuf ona e, bir evet söyleyecek, diyecek ki beni ülkenin hazinelerinin üzerine görevlendir.
Ve orada bir talepte bulunuluyor yani Hazreti Yusuf.
Güvenilir, bilgili bir gözcü, bir koruyucu olacağımdan emin olabilirsiniz. elli beşinci ayet. Ve bundan sonra Hazreti Yusuf bu e, görevi aldıktan sonra Mısır'ın bütün hazinelerinin anahtarları Hazreti Yusuf'a verildi ve bütün kapılar ona açılıyordu. Nereye gitse, nasıl o ne yap, ne yapacak olsa bütün kapılar ona açılmış durumda. Bakın o eğer nereden nereye, eğer o kadınlar üzerinden bütün kapıları açmak isteseydi nefsi öne çıkacaktı ama burada o sabretti.
Nereden nereye? Nefsani
O sabrının neticesinde yine Mısır'ın bütün kapıları ona açıldı ama bu sefer gerçekten izzetli bir şeyle, tertemiz bir e, vazifeyle ona açıldı.
hakkıyla tertemiz,
Kardeşlerinin zillete düşürmek için kuyuya attıkları, öldürmek istedikleri, köle olarak satılan, işte e, Züleyha'nın karşısında iftiraya uğrayan, e, zindana düşen Hazreti Yusuf, izzetini muhafaza ettiği için, izzetini Allah'tan bildiği için, Allah'a olan sadakatini hiç bozmadığı için hiç kimse o yere düşmüş altını e, köreltemedi, tenekeye çeviremedi.
iftiraya uğrayan ikram.
Ne oldu? Altın altın olarak kaldı ve izzetiyle aziz oldu. Yani bütün hazinelerin anahtarları ona verildi.
Çünkü altın çöpe düşse değerini kaybeder mi? Tenekeyi parlatsan hiç çeyrek altın eder mi?
Eder mi? Evet.
Böylece Hazreti Yusuf onun, ona gösterilen, ona, hedef olarak gösterilen rüyasında, hedef olarak verilen o hani secde olacak ya, o secdeye doğru adım adım ilerleyecek böylece.
O bolluk olan.
Ve gerçekten de Hazreti Yusuf hazinelerin başına geçince ne yaptı? O rüyanın yorumu üzerine her yıl o bolluk yılında her yıl e, elde edilen ürünü ne yaptı? Başağında stokladı, başağında sakladı e, buğdayları.
Stokladı.
Çünkü evet.
O da çok önemli. E, Çiftçilerle konuştuğumda Çanakkale'de bir yerdeydi bir hanımefendi.
Hı hı.
E, Yusuf Aleyhisselam'ın o filmini seyrettikten sonra biz diyor eskiden diyor tane tane saklıyorduk ama başakla sakladığım zaman hiç bozulmadı diyor.
Hı hı.
Daha da güzel verim almış olduk diyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında yani işte tarım ziraatte de örnek. <laughs> Kur'an-ı Kerim her anlamda olduğu gibi.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Bir e, hem o tedbirlerde hani yedi yıl bolluk, yedi yıl kıtlık olacak, sonra bir yıl bolluk olacak diye insanın aslında yedi yıllık döngülerine de işaret eden şeyler var. Şimdi o ne yaptı? Tarım alanında buğdayı başağında sakladı. Az bir kısım yediler ama geri kalanını başağında sakladılar.
Tohumluk. Hı hı.
Her yıl o bolluk yıllarında yeni ürünü aldıklarında yemek için eski üründen kullandılar ve böylece ne oldu? O depoları doldu başaklarla, o, o buğday başaklarıyla.
Hı hı.
Şimdi insan için düşünürsek eğer, hani e, insanın da yedi yılda biriktirdiği ailesiyle birlikte hani ilk bağ kurduğu insanlarla biriktirdiği hatıraların yaşadığı e, o bağlanmanın, güvenli bağlanma ya da güvensiz bağlanma, güvenli ayrılma ya da güvensiz ayrılmayla e, şekillenen e, kişiliği, yani o ilk yedi yılda aldığı her şey bütün ömrünü etkiliyor.
Hı hı. Kaçıngan. Hı hı.
Yani ne mayalanırsa orada mayalanıyor. O yüzden bizim o yedi yılda yapacağımız şey, çocuğumuzla birlikte olduğumuz yedi yılda yapacağımız şey, ömrünün bütün aşamalarını etkilediği için çok önemli, çok dikkat etmemiz lazım.
Yani daha küçük, bunu görmesin, bunu öğrenmesine gerek yok.
Buğdayı başağından ayırmayacağız. Evet.
Daha çocuk mucuk, hayır.
Hı hı. Buğdayı başağından ayırmayacağız. Yani fıtratını bozmak için uğraşmayacağız. Fıtratına çok müdahale etmeyeceğiz. Fıtratına göre hareket edeceğiz. Fıtratına göre hareket ettiğimizde hani çocuğu zorlamadığımız için, inadi bir tavra sokmadığımız için Allahu alem fıtratı selim olduğu için belki o selim fıtratına tabi olacak, Hazreti e, İbrahim gibi hanif olacak o noktada.
Aslında rücu edecek. İnşallah.
Yani teslim olan kullardan olacak. Ama biz fıtrata çok müdahale ediyoruz. Güya terbiye ediyoruz diye, güya bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz diye fıtratı es geçiyoruz. Çocuğun kişilik özelliklerini es geçiyoruz ve bazen çok ciddi sıkıntılara sebep olabiliyoruz. İşte güvenli ayrılmasını, güvenli e, bağlanmasını engellemiş olabiliyoruz bir anne olarak ya da baba olarak.
O da e, ilerleyen yaşlarında hani narsizm ya da borderline kişilik bozukluğu gibi sınır tanımaz bir hale gelebiliyor.
O kaygı hayatı boyunca, yani hayatına sokacağı kişiler de onu terk edip gidecek zannediyor ve bir türlü kendini serbest bırakamıyor.
Sınırları çok zorlayabiliyor. Devam ediyor. Evet. Evet. Evet.
Kendi, kendisi olamayınca da karşı taraf onu kabullenemiyor.
Evet. Yani bizim elimize bu başağında bir buğday veriliyor. O başağa çok müdahale etmeden, bozmadan, dışarıya korunmasız hale getirmeden muhafaza edebilmek, evet aşırı da korumadan muhafaza, hani Rabbimizin bize verdiği vazifeyi yapabilmek adına hani ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız, gerisini Rabbimize bırakacağız.
Ve aşırı da korumadan
Çünkü Hazreti Yusuf da Rabbimizin ona öğrettiğini yaptı. Buğdayı başağında sakladı ve o yedi bolluk yılından sonra gelen kıtlık yılında ne olacak? Şimdi onu kuyuya atan kardeşleriyle karşı karşıya gelecek.
gelecek
Ee, ve elhamdülillah Hazreti Yusuf e, ne oldu? Hazine Bakanı oldu. Ve e, eğer Hazreti Yusuf'un bildiği ve Hazreti Yusuf'a öğretilen o tevilül ehadis sadece rüya tabiri olsaydı Hazreti Yusuf başkâhin olurdu.
olsaydı, hı,
Ama Hazreti Yusuf hazinelerin başına getirildiğine göre öngörü ve fütüristik bir bilgiye sahip.
öngörü, fütüristik,
Yani gelecek bilgisine tedbir alma, geleceği şekillendirme bilgisine sahip olduğu için şu anı okuyup, geçmişi okuyup bu anı şekillendirme ve geleceği şekillendirme bilgisi de bu tevilül ehadise dahil, hadiseleri okuma. Dolayısıyla Hazreti Yusuf böylece ne oldu? Mısır'da çok etkili bir kişi oldu. Yani biz de eğer Hazreti Yusuf gibi izzetimiz muhafaza edilsin istiyorsak, yani izzetimizle bir şeyden çıkmaya gayret edersek, İzzetin sadece müminlere, peygambere ve Allah'a ait olduğunu bilirsek ve bundan mütmain olabilirsek, yani şu dünya zindanından aziz olarak çıkabiliriz. Rabbimizin izzetine, e, kudretine dayanarak çıkabiliriz. Ama şu dünyada ay zelil olmayayım, ay fakir olmayayım, ay şunu olmayayım diye türlü şeylere, şaklabanlıklara girersek Allah muhafaza, İzzetimizi hem burada kaybederiz hem ahirette de zelil ve rüsva olabiliriz.
İzzetimizi satarsak,
O rüsvaylık gününde Allah muhafaza, yüzümüzü Allah ak çıkartsın diye dua etmek lazım.
amin.
Bize gösterdiği derslerden biri de bu.
Yine her şey, her şey çok karanlık gelebilir.
Evet.
Daha kötü olamaz diyebiliriz kendi hayatımızla ilgili. Bir iş yeri açarız, zarar etmiş olabiliriz.
Evet.
Eşimizle ilgili veya çocuklarımızla ilgili sıkıntı yaşamış olabiliriz.
Daha kötü ne olabilir Allah'ım, bıktım artık, dayanamıyorum, kaldıramıyorum dediğimizde acziyetimizi anlayıp bu kuyunun bir çıkışı var ama bana görev düşüyor. Yusuf gibi dosdoğru olmak.
Evet. Dosdoğru olabilen herkese Rabbim doğru yolu da gösteriyor. Gerçekten onun yanlışlarını da eğriliklerini de doğrultuyor.
Hmm.
Af ve mağfiret ediyor.
Ve hiç ummadığınız yerden rızık kapıları açarım size diyor.
Evet. Rızıklandırılıyoruz. Evet.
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 Biz bu dakikalarda biliyorsunuz hep Mustafa'ya soruyoruz. Kaç dakikamız var sevgili Mustafa'cığım? Hemen daha var mı diyor. Hadi inşallah. Oo, yaşasın. O zaman bayağı bir ilerleyebiliriz.
Tamam.
Artık sondan bir gün evveliz.
Evet, inşallah. Şimdi ha, e, yıllar sonra Yusuf'un kardeşleri Mısır'a geldiler ve onun huzuruna çıktılar. O hemen tanıdı onları ama berikiler onu tanımadılar. elli sekizinci ayette bu. Şimdi aradan yıllar geçmiş, kardeşler e, Kenan illerindeler ve e, sadece Mısır'a gelmemiş kıtlık, Akdeniz coğrafyasındaki bütün ülkelerde kıtlık var ve Kenan illerinde daha çok kıtlık olmuş, ürünler bitmiş ve duymuşlar ki Mısır ülkesinde bir aziz varmış ve insanlara adaletli bir şekilde e, ürün e, dağıtıyormuş, e, erzak dağıtıyormuş.
Bir aziz var. Bir ümit.
Bir ümit onlar geliyorlar yanlarına birer işte e, ne kadar rızık alacaklarsa, ne kadar erzak alacaklarsa onun karşılığı olarak bir takım bir şeyler alıyorlar.
Onları koyacak kadar.
İşte karşılık olarak vermek üzere, bedel olarak vermek üzere ve Hazreti Yusuf'un karşısına çıkıyorlar ve onlar e, Hazreti Yusuf'u tanımıyorlar. Yok sayıyorlar. O kadar büyük bir inkarın içindeler ki münkir diye tarif ediliyor ayette.
Hı hı.
Ee, onlar belli ki Yusuf bu zamana kadar çıkıp gelmedi.
Ölmüştür.
Büyük bir ihtimalle ölmüştür ya da köle köle olarak ülkeden ülkeye satılmıştır ya da ölüp gitmiştir diye öyle bir inançları olmuş ki tanıyamadılar Yusuf'u.
Veya köledir.
Bir de Hazreti Yusuf daha ergenken, yüzü tam oturmamışken onu uzaklaştırdılar ya, onun, onun için o abilerini tanıdı.
Ayrıldığı için.
Yani çünkü onların yüzü oturmuştu, siması oturmuştu ama onlar Hazreti Yusuf'u tanıyamadılar. Ondan sonra da bedel olarak ne istediler? Getirdikleri bedellerin karşılığında e, yüklerin e, buğdayla dolduruldu. Onu e, Rabbimiz bize şöyle haber veriyor. Ve onların yüklerini yüklettikten sonra kendilerine bir dahaki gelişinizde o baba bir kardeşinizi getirin bana.
Hı hı. Yani Bünyamin'i
Hı hı. Görmüyor musunuz? Tartıyı tam tuttum ve size karşı son derece iyi bir konukseverlik gösterdim diyor elli dokuzuncu ayette.
ve misafirperverlerin en hayırlısıyım diyor.
Evet, evet. Ve evet, eğer kardeşinizi bana getirmezseniz bir sonraki ayette o zaman benden bir ölçek olsun zahire beklemeyin.
Bana yaklaşmayın.
Ne de yanıma yaklaşın diyor altmışıncı ayette.
Şimdi burada ayrıntıları vermiyor Rabbimiz ama yani e, belli ki Yusuf ve kardeşleri arasında konuşmalar geçmiş ve e, baba bir e, başka bir kardeşlerinin olduğunu onlar söylemişler ki zaten Yusuf tanıyor onları ve punduna getirerek diyor ki o kardeşinizi de getirin bir daha diyor. Çünkü diyorlar ki hani kardeşleri için de zahire alıyorlar. Ama bir daha diyor eğer kardeşinizi de getirmezseniz, o zahire aldığınız kardeşinizi de getirmezseniz bir daha benden bir şey alamayacaksınız diyor. Şimdi e, onları hani uyandırmadan ne yaptı? Kardeşini de yanına celbetmek için onları gönderiyor. Fakat onlar babalarının yanına gittiklerinde, çuvallarını açtıklarında karşılık diye götürdükleri şeyi de e, içine konulduğunu görüyorlar ve daha da e, şey yapıyorlar, ümitleniyorlar.
Kendi götürdükleri geri konulmuş vaziyette
Aa, ne kadar e, adaletli, ne kadar merhametli bir kral var ya da aziz var. Bak bizim karşılık diye götürdüğümüz şeyleri de bize iade etmiş, almamış.
almamış.
Öyleyse bunları götürüp yine daha çok erzak alabiliriz diyorlar ve Hazreti Yusuf'un onlara söylediği şeyi babalarına söylüyorlar. Diyorlar ki babacığım eğer Bünyamin'i götürürsek biz daha çok erzak alabiliriz.
Bünyamin'i de istiyor. Daha çok.
Bak karşılık olarak götürdüğümüzü de buraya koymuş. O güvenilir bir kişi diyerek ne yapıyorlar? Babalarını e, ikna etmek için çaba sarf ediyorlar. Çünkü nedir burada bir e, mesele var.
Hazreti Yakup'un aslında bir de onun Yusuf olduğunu.
İnsan, evet bir de onu e, evet onu da ikna etmek için bir şey var ama en önemli konu burada insan ihsanın kölesidir. İhsan edildiğinde oraya gönlü akar. İhsanın karşılığı ihsandan başka nedir ki diyor Allah bize ayette. Yani insan gerçekten ihsana ne yapar? Gönlünü bağlar.
Allah'ın ihsanına gönlümüzü bağlasak ya.
Ne güzel olur, evet. Rabbimizin ihsanına keşke ihsanla karşılık verebilsek. Yani Rabbimiz bize ihsan ederken biz de ona muhsin olabilsek. Yani Hazreti Yusuf hep ihsan ehli ya, hep muhsin diye tarif edildi ya şimdiye kadar. Ve gerçekten de ihsan ehli olan, Rabbine karşı sorumluluğunun farkında olarak, ona göründüğünün farkında olarak yaşayan kişi aynı zamanda yanındakilerine de ihsan eder. Onlara da verir.
Peki hani hep bugüne uyarlıyorsunuz ya güzel hanımefendi.
Hı hı.
Bu ihsan olana biz meylediyoruz. Anne baba. Baba çocukların her istediğini yapıyor.
Hı hı.
Anne de hani kötü polisi oynamış oluyor.
Sınır koyuyor.
Sınır koyuyor. Çünkü aslında gerçekte çocuğunu seven <laughs> sınır koyar.
Sınır koyar.
Ee, ama gönlü öbür tarafa akıyor. Ne yapacağız?
Ee,
Anne olarak ne yapacaksın? Veya bunun tam tersi ise, yani anne her dediğini yapıyor da baba burada sürekli
İşte babayla bir mutabakat kurmakta fayda var. Eğer babayla mutabakat kuramıyorsak, aynı sözü söyleyemiyorsak çocuklarımızı iki yüzlü hale getiriyoruz. Anne baba olarak bu çocuklarımıza iki yüzlü hale gelmelerini istemiyorsak eğer aynı sözü söyleyeceğiz, aynı davranışlarda bulunacağız. Bunu bir e, çocuğa sınır koymayı kötülük olarak görmeyeceğiz. Sınır koyamıyorsak da sınır koyana biz tabi olacağız ve çocukların o sınırsızlığını engellemiş olacağız. Bizim vazifemiz o. Çocuklarımıza gerçekten doğruyu gösterebilmek, doğru bir örneklik sunabilmek. Ama bir taraftan birisi iyi polisi, birisi kötü polisi oynuyorsa çocuklara biz riyakarlığı öğretiyoruz.
ve adam kullanmayı öğretiyoruz aynı zamanda.
Evet, adam kullanmayı öğretiyoruz.
Çünkü biliyor ki o ona yaptıracak ya da öbürüne yaptıracak.
Evet, çocukları mecbur bırakıyoruz. Doğru değil ki bu. Çocuklarımıza yaptığımız çok büyük bir zulüm.
O zaman bu ayeti çok iyi anne babalar tefekkür etmeli.
Evet.
Demek ki e, gidişi de her zaman o insanı daha çok sevdiğinden değil, ondan daha çok faydalanmak için olabilir.
Evet. Evet, şimdi e, ne kadar süremiz kaldı?
Var herhalde iki dakikamız, üç dakikamız.
Üç dakikamız. Şimdi kardeşler kervanla birlikte ne yaptılar? Döndüler Mısır'dan ve babalarının yanına geldiler. Çuvallarını açtıklarında götürdükleri bedelleri yan, e, içinde buldular. Ve babalarını ikna etmek için daha çok neleri oldu? Ellerinde doneleri oldu e, ve e, Hazreti Yakup'a dediler ki hani biz eğer Bünyamin'i götürürsek e, daha çok erzak alacağız.
Doneleri oldu. Daha çok.
Ve elimizde de zaten o erzaka karşılık götüreceğimiz bedel var. Hazreti Yakup daha önce kardeşinizi nasıl size emanet ettiysem onu da aynı şekilde size emanet edeyim, öyle mi? Oysa Allah koruyup gözetici olarak sizden elbette daha iyi ve üstündür. Çünkü o e, acıyıp esirgeyenlerin en üstünü, en yücesidir.
İşte bu.
Fallahu hayrun hafizan.
Hayrun hafizan ve huve erhamür.
Erhamur rahimin.
Bunu Yusuf'a söyleyemediği için, Yusuf giderken söyleyemediği için o imtihanı yaşamıştı. Belki ders aldı.
Evet.
Biz ders alıyor muyuz?
Evet. Yani şimdi Hazreti Yakup'un da tavrının değiştiğini görüyoruz.
Evet.
Onlara sakın ha Yusuf'u yalnız bırakmayın yoksa Yusuf'u e, kurt kapar demişti.
Kurtlar ya.
Ama Bünyamin'i şimdi kardeşlerine emanet edecekken diyor ki ben size ona emanet etsem de onu koruyup kollayacak olan merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'tır.
Allah. Koruyucuların en hayırlısı.
Koruyucu olarak odur diyor. Ve burada ne yaptı? Yaptığı tedbirin boşa çıktığından ders almış bir Hazreti Yakup görüyoruz bu ayette karşımızda.
Ve neden sonra e, denklerini çözdüklerinde ayet altmış beşinci ayette işte o karşılıkları da buldular ve ne yaptılar? Hazreti Yakup'u daha çok ikna etmek için ellerinde malzeme oldu ve Yakup, Hazreti Yakup dedi ki hepinizin kuşatılıp kıstırılmış olması hariç dedi. Onun geri getireceğinize dair bana Allah'ın huzurunda yeminle söz verinceye kadar onu sizinle göndermeyeceğim dedi. Ve yeminle söz verdiklerinde de bu konuştuklarımıza Allah şahittir dedi altmış altıncı ayette. İlla en yuhata biküm ifadesi, yani her biriniz kuşatılmadıkça hükmü, hepiniz yenik düşüp helak olmadıkça veya gücünüzün dışında olan bir felaketle karşılaşıp da her çareye başvurmanıza rağmen kurtulamamanız hariç anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani burada Hazreti Yakup imanla hareket ediyor, tedbirini alıyor, onlardan taahhüt alıyor, yani o kardeşlerden ve ardından da tevekkül ediyor. Aslında Hazreti Yusuf'u onlarla gönderirken de Hazreti Yakup'ta iman var, tedbir var, onlardan taahhüt alıyor ama galiba orada bir tevekkül etme noktasında bir zellesi oldu ki Hazreti Yusuf'un yokluğuyla imtihan edildi.
Allah'a.
Bize karşı e, hata yapanlara nasıl iş yapmamıza e, dair bir hüküm var burada aslında. Çünkü onlar Yusuf'u kaybettiler.
İkinci hataya fırsat vermeyeceğiz.
Hata yaptılar. İkinci için böyle bir şey istiyorlar. O zaman Hazreti e, Yakup ne yaptı?
Kupun.
Onlardan bir taahhüt aldı. Bize de böyle bir e, tavsiyesi var bu ayetin. E, bu konu e, koruyucu olarak Allah e, yeter ve fakat bize düşen vazife tedbiri almak, taahhütleşmek, bir akitleşmek ve gerisi için Allah'a tevekkül etmektir. O yüzden Rabbimiz ne diyor? Akitleşin diyor. Yani muhakkak borç alıp verirken de muhakkak katibi adile yazdırın diyor, şahit tutun diyor.
Yazın, şahit tutun.
Bu ne kadar önemli bir şey. Onun için burada bize değil.
Aa, benim sözüm senettir canım diyenlerin kazıklarını hepimiz yedik değil mi?
Yok. Aynen.
<laughs> Allah ne derse biz onu inşallah.
Evet.
Evet, yarın Ramazan'ın artık son gününde sizinle birlikte olacağız inşallah.
Son günüm.
Çok keyifli geçti. Allah razı olsun.
Elhamdülillah. Allah senden de razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sizden de Allah razı olsun. Siz seyrettiniz, yorumlarınızla eşlik ettiniz, paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yarın son kez Ramazan içinde buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet.